Herkese selamlar gençler, ben Berat. Bugün ise Free Fire'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, elmas yüklemesi yaptık. İlk önce yükleme etkinliklerimizi alalım. Bir adet şu bıçaktan arkadaşlar. Bir adet çok güzel bir e, şey, adı neydi? Ya, adı neydi arkadaşlar bilmiyorum. Adı Azrail'in sopası mı neydi o? Şimdi asıl mevzumuz bunu alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu çevireceğiz. M P beş yok bu hesapta. Ee, bunu almamız lazım arkadaşlar. Ama ilk önce e, şeylerimize bakalım arkadaşlar. Gelen şeylerimize. Şöyle bir gidelim arkadaş. Yakında. Evet, çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Bir ne vermişti arkadaşlar? Kılıç. Bu. Böyle bir şey arkadaşlar. Anons değilmiş. Elde tutulmuyor. Anonssuzmuş arkadaşlar. Çok güzel bir şeyimiz var. Şimdi asıl mevzumuza gelelim arkadaşlar. Neydi? Bunu almam lazım. İnşallah sonunda vermez arkadaşlar. Hadi inşallah. Dua ediyorum. Şöyle birkaç tane çevireyim ki. Oyun bot sansın beni. Sonra gruba gir. Grup daha şanslıdır bence. Çünkü herkes grupta çeviri yapacağı zaman. Evet. İnşallah gelir. Bir Allah, bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet arkadaşlar, maalesef en sona bıraktı. Meşhur M P beşimiz bu. Şöyle bir ekran e, fotosunu çekelim. Ve çok kazıklandık arkadaşlar. Bir de üstüne şey alalım arkadaşlar. Gülme ifadesi alacağım. Bazı o, <clears throat> bazıları bize gülüyor. Onun için almamız lazım. Gülen kişiler çok olduğu için alınmalısı lazım. Ve bu kadar şey kaldı arkadaşlar. Bu kadar elmasımız kaldı. Başka harcayacak şey, etkinlik var mı? Bu etkinliğe hiç çok kötü kıyafet. Şeyimizi aldık. Bu var. Bu var. Güzel bir etkinlik gelirse e, zaten gitmesinden kaç dakika kalmıştı arkadaşlar? Kaç? on dört dakika kalmış. Bunu yükseltelim arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğim kadar iyi, iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Şu saçma bir ifade.
Evet arkadaşlar. Aldık ifademizi. Şimdi silahımızı yükseltelim arkadaşlar. Ve bunu geldi. Biraz kazık etkinlikti de hmm, en sona çıkması çok kötü oldu. Gördüğünüz gibi rank kasıyoruz arkadaşlar. Şu an e, şeyim arkadaşlar, kahraman üç yıldız. Biraz çok geç başladık da e, büyük usta olsam yeter arkadaşlar. Öbür sezon bomba gibi geleceğiz arkadaşlar. Piyasada biz de göreceksiniz. Şimdi nerede bu sandıklar? Şimdi bir dakika. Şunu ilk önce şey yapalım. Dur şöyle hepsini açalım. Neredeydi? M P beş, M P beş, M P, ha burada M P beş, evet. Tamam. on tane oradan geldi. beş, beş, dört. Evet. Bir level yapabildik arkadaşlar. Bir level oldu maalesef. Bunlar yavaş yavaş hepsini yükselteceğiz arkadaşlar. Keşke daha erken çıksaydı. Güzel etkinlik metkinlik de yok. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video bayağı kısa oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.